2024 KYK burs ve kredi başvurusu ne zaman başlayacak? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlerden çok soru geliyor. Hocam KYK burs ve kredi başvuruları tahmini ne zaman başlar diye ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan YKS ile ilgili her şey bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Önceki yıllara bakalım. 2022 yılında başvurular 15-17 Kasım tarihlerinde yapılmış. Sonuçlar 17 Aralık'ta açıklanmış. 2023 yılına baktığımızda başvurular 12-19 Ekim tarihlerinde alınmış. Sonuçlar 14 Kasım'da açıklanmış. Bu sene başvurular ne zaman başlar? Bu sene başvurular arkadaşlar Ekim'in 15 ile 20'si arasında başlaması muhtemel görünüyor arkadaşlar. Sonuçlar da başvurular bittikten bir ay içinde açıklanır. Ek tercih yapacak arkadaşlardan sorular geliyor. Hocam biz ne yapacağız? KYK yurt başvurusu olmayacak mı? Burs başvurusu olmayacak mı diye sizler de yapacaksınız arkadaşlar. Rahat olun, sizlerin de hem yurt hem de burs kredi başvuru hakkınız var arkadaşlar. KYK burs çıktığı zaman 3 aylık toplu ödeme olarak alacaksınız arkadaşlar. Ve Ocak ayı itibariyle burslara zam gelecek. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Videolarımız devam edecek. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.